Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 39. Kuruluş Yıldönümü dolayısıyla Başkent Üniversitesi Kıbrıs Türk Tarihi Araştırmaları Merkezi tarafından Boğaziçi Geçitkale saldırılarından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden süreçte yaşadıklarım başlıklı konferans düzenlendi.
Hepiniz hoş geldiniz.
Etkinliğe Profesör Doktor Mehmet Haberal, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi İsmet Korukoğlu, Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu, Kıbrıs Türk Tarihi Araştırmaları Merkezi Müdürü Doçent Doktor Mehmet Balyemez, eski bakanlar ve milletvekilleri, Kıbrıs Barış Harekatı mücahitleri ile akademisyenler katıldı. Konferans saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Halk oyunları gösterileri büyük beğeniyle izlendi. Konferansın açılış konuşması için Doçent Doktor Mehmet Balyemez kürsüye geldi.
Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu andan itibaren Kıbrıs Türk halkının mücadelesinde her zaman yanında olmuştur. Sayın Hocam, Ağustos ayında sizlerin makamına gelip bu mücadelenin ne kadar kıymetli olduğunu ilk size arz ettiğim zaman, böyle bir merkezin kurulmasına ihtiyaç olduğunu ifade ettiğim zaman, bu merkezin Türkiye'de hiçbir kamu kurumunda ve üniversite, kamu ve özel üniversitelerde bulunmadığını, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bile olmadığımı söylediğim zamanki tepkiniz hiçbir zaman unutmayacağım. Bu bizim milli davamızdır. Hatta rahmetli merhum Cumhurbaşkanı'nı göstererek benim çok yakın arkadaşımdır. Bu dava için elbette biz varız dediniz ve o günden sonra Kıbrıs Türk Tarihi Araştırmaları Merkezi'nin kurulması ile ilgili her türlü desteğinizi yakından hissettik. Sizlere müteşekkirim. Sizlerin teveccühüne layık olmaya çalışıp bu mücadeleyi daha çok duyuracağız. Sağ olun, var olun. Saygılar sunuyorum.
Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu da konuşmasında Kıbrıs Türk Tarihi Araştırmaları Merkezi'nin kurulmasının Kıbrıs meselesinin çözümü noktasındaki önemine değindi.
Kabul etmesi ve bu kararlılığından da hiçbir zaman vazgeçmeyecek olmasıdır. Türkiye ile Kıbrıs Türk halkını yakından ilgilendiren ve dinamik yapısını hala koruyan Kıbrıs Türklerinin 100 yılı aşan var olma mücadelesinin hem ulusal hem uluslararası ortamlarda her fırsatta anlatılması, bir kamuoyu oluşturulması, bir farkındalık oluşturulması da bu nedenle büyük bir önem arz etmektedir. Bu konuda çalışmalar yapmak amacıyla bugüne kadar Az önce de ifade edildiği gibi Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kamuda ya da vakıf üniversitelerinde, devlet üniversitelerinde sürdürülebilir yapıda bir merkezin, bir araştırma merkezinin kurulmamış olması düşündürücüdür. Ve Başkent Üniversitesi kurucumuz ve Yönetim Üst Kurulu Başkanımızın bu eksikliğin kendilerine iletilmesi üzerine büyük bir sorumluluk üstlenmesi ve Kıbrıs Türk Tarihi Araştırmaları Merkezi'nin kurulması bizim için çok büyük bir önem arz etmektedir.
Büyükelçi İsmet Korukoğlu, Kıbrıs'la ilgili önemli bir sürecin başladığına vurgu yaptı, yürütülen çalışmalara değindi.
Kıbrıs konusunda artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin farklı bir paradigmayla, farklı bir planla ortaya çıktığını ilan etmiştir. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs konusundaki hedefi belli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasıdır.
Ardından Profesör Doktor Mehmet Haberal kürsüdeydi.
Bugün gerçekten Başkent Üniversitesi'nde tarihi bir gün yaşıyoruz. Ne mutlu ki Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz ve Kuzey Kıbrıs Türk Devleti var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi, Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'ni kuran o Doktor Fazıl Küçük, o benim gerçekten çok yakın bir abim olan Rauf Denktaş'ı, rahmetli Rauf Denktaş'ı ve o konuda gerçekten şehit olan Türkiye Cumhuriyeti'nin o kahraman askerlerini bir kere daha buradan rahmetle şükranla anıyoruz. Eğer bugün buradaysak, bu ülkemiz olduğu için buradayız ve o Kuzey Kıbrıs Türk Devleti olduğu için bu 39. kuruluş yılını kutluyoruz. Tabii şöyle, 60'lı yıllar, ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi olduğum dönemlerde tabii Kıbrıs'taki olaylar gerçekten o soydaşlarımızı, o insanlarımızın şehit edilmesini üzüntüyle görüyorduk ve Cebeci'de Türk bayrağı başımızın üstünde Zafer Meydanı'na geliyorduk ve orada ya Taksim ya ölüm diyorduk. Bunları birebir yapan kişilerden birisiyim ben. Zafer Meydanı ya Taksim ya ölüm. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ya Taksim ya ölümden geliyor.
Tabii o şartlarda gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti görevini yaptı ve oradaki insanlarımıza, oradaki soydaşlarımıza sahip çıktı ve o dönemde gerçekten dönemin başbakanı rahmetli Bülent Ecevit Beyefendi ve yine rahmetli Erbakan Beyefendi ve o dönemde katkısı olan aramızdan ayrılanları rahmetle, şükranla anıyoruz. Hakikaten onların hayatı pahasına işte bugün Kuzey Kıbrıs Türk Devleti var. Şimdi tabii zaman zaman ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne davet edildim. Sağlık Bakanları tarafından de oralara heyecanla gittik. Ekip olarak gittik. Şimdi Girne'de havaalanından indim. Gittim. Oradaki memur beye pasaportumu uzattım. Bana dedi ki efendim ben size bir kağıt parçası imzalayacağım, onu vereceğim. Ne demek dedim o? Ben size pasaportumu veriyorum. Efendim eğer o pasaportunuza damga vurursak sonra size problem çıkar. Çünkü bakın şimdi siz o Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin damgasını benim pasaportuma vuracaksınız. Ve siz böyle yaparsanız dedim. Peki kim bu Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'ni tanıyacak? Ben bu damgayı onurla taşıyacağım. Ha, sonra ne oldu? Atina Üniversitesi'ne konferans için beni davet ettiler. Tabii Büyükelçiliğe pasaportumu gönderdim. Dediler ki sizin pasaportunuzda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin damgası var. Onun için işte size bize veremeyiz. Teşekkür ederim, ben de gitmem dedim. Şimdi dahası tabii ben 80'li yıllarda bütün Orta Doğu ülkelerini birleştiren Orta Doğu Organ Nakli Derneği kurdum. Güney Kıbrıs'ta George Kyriakides diye bir orada da böbrek nakli yapan arkadaşımız vardı. Çok ısrar etti. Ne olur bir kongrede Güney Kıbrıs'ta yapalım. İlk şartım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geçeceksek kabul ederim. Ama ne olur istediğiniz şekilde. Peki dedik. Son dakika işte efendim burada işte izin almanız gerekli falan dedi. Gelmiyorum dedim, bitti. Ya buradan geçerim ya gelmem. İkisinden birisi ve gitmedim. Ama aması var.
Tabii şöyle, şimdi şöyle, oraya gittim, dolaştım. Orada bir hastaneyi dolaştım şöyle. Hakikaten şimdi üzüldüm doğrusunu isterseniz ve oradaki arkadaşlar dedim ki bakın, sizin atalarınızı şehit edenlerin durumuna bakın, size bakın. Ne gerekirse onu yapmaya hazırız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne desteğin her zaman süreceğini vurguladı.
Bugün Başkent Üniversitesi olarak biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki arkadaşlarımıza özellikle Adana'dan, şimdi tabii Başkent Üniversitesi sadece Ankara'da değil, işte Ankara'da, Konya'da, işte Adana'da, İstanbul'da, Alanya'da bizim hastanelerimiz bütün şey var. Ve tabii orada birçok üniversite kuruldu. Şimdi üniversitelerden birisiyle bizden rica ettiler. Bir protokol yaptık. İnşallah tıp fakültesi öğrencilerini gerek Adana'da gerekse Ankara'da biz yetiştirmeye devam edeceğiz. Tabii işin önemli tarafı güçlü olmak. Şimdi özellikle bilimsel güç çok önemli. Diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını sağlıkta ve eğitimde başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Şimdi zaman zaman tabii ülkemizde sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bu sıkıntıları biz halledeceğiz. Başkaları gelip halletmeyecek. Dolayısıyla ben hiçbir zaman hiçbir vatandaşımızın mazeretini kabul etmem. Çünkü bu ülkemizde yapılamayacak çok az şey var. Yapılabilecek değil. Yapılamayacak çok az şey var. Tarihimizi bilirsek geleceğimize katkı sağlarız.
Profesör Doktor Haberal, 2024 yılında dünyayı Türkiye getirecek kongreleri hatırlattı. Biz güçlendikçe aynı kökenden olan ülkelere desteğimiz artacak dedi.
Ha bu kadar mı? Hayır. Aynı zamanda aynı kökten gelen Orta Asya ülkelerine de aynı şeyi yapıyorum. Orada kongre düzenliyorum. Ben onlara diyorum ki biz aynı kökten geliyoruz. Bilesiniz ki kongrede sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Şimdi tabii seneye inşallah ülkemizin 100. yılını kutlayacağız. Evet, onun onuruna 3 tane kongre düzenliyoruz Ankara'da. Yani şu demektir, dünyayı Ankara'ya getiriyoruz. İnşallah. Ve 2024'te de dünyayı İstanbul'a getiriyoruz. Şimdi ben uluslararası düzeyde iki organizasyonun yöneticiliğini yaptım. Birisi Dünya Yanık Derneği ve bu Yanık Derneği'nin Altın Kongresi'ni de ben demir kapılar arkasında olmama rağmen İstanbul'da düzenlettim. 2006-2008 o derneğin başkanı olduğum zaman karar aldım. Dedim ki bu derneğin Altın Kongresi İstanbul'da yapılacak. Tabii 2009'da bana biraz uzun süreli istirahat verince arkadaşlar karar aldılar. Dediler ki madem Türkiye Mehmet Haberal'ı istirahata sevk etti, bu kongre Türkiye'de yapılmaz. Bana mesaj geldi. Ben aldım. Bu arkadaşlara hemen cevap verdim. Dedim ki ben sizin ülkelerinizin iç işlerine karışıyor muyum? Hayır. Bu benim ülkemin iç işleri. Sizi ilgilendirmez. Bu kongrenin sorumlusu benim. Bütün organizasyonlar yapılmıştır. Bu kongre İstanbul'da yapılacaktır bilgilerinize. Arkadaşlar dediler ki biz senin için yapıyorduk. Sen öyle diyorsan öyle olacak ve öyle oldu. Evet, Altın Kongre İstanbul'da yapıldı. Şimdi ben Dünya Organ Nakli Derneği'nin 2018-2020 başkanlığını yaptım. Bana gelinceye kadar bu derneğin bilimsel kongreleri Amerika'da veya Avrupa'da yapılır. Ben arkadaşlarıma dedim ki bakın yeter. Artık bu derneğin bilimsel kongrelerinin bölgesel yapılması lazım ve ilk bölgede bizimki olacak. Bu sene bu derneğin kongresi Buenos Aires'teydi ve orada karar verilmişti. Kapanışta çıktım. Dedim ki tamam değerli arkadaşlar, 30. Kongre İstanbul'da. İstanbul dünyanın merkezi. İstanbul'a geleceksiniz. İstanbul'un o güzel tabiatından yararlanacaksınız. O kültüründen yararlanacaksınız. Enerji kazanacaksınız. Ülkenize döndüğünüz zaman daha fazla hastayı tedavi edeceksiniz. Bu bir, iki. İstanbul'a sizi Türk Hava Yolları getirecek. Yani tek uçakla İstanbul'a geleceksiniz. Tek uçakla İstanbul'dan gideceksiniz. Çünkü İstanbul dünyanın merkezi. Tabii herkes ayakta. Şimdi onun hazırlığını yapıyoruz. İnşallah 2024'te dünyayı İstanbul'a getiriyoruz. Tabii Elbet ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizimle beraber ve bütün bu faaliyetlerde de yine şimdi o 80'li yıllarda kurmuş olduğum Orta Doğu Organ Nakli Derneği gerçekten bütün Orta Doğu ülkelerini, bütün Orta Asya ülkelerini içine alıyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de o ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla değerli konuklar, hakikaten işte biz eğer asgari düzeyde bilimsel olarak da güçlü olursak tabii ekonomi falan o bir takım şeyler var ki onlar tabii siyasetçilerin işi burada çok değerli. Hakikaten siyasi bu ülkeye hizmet etmek çok değerli. Başkanlarımız, bakanlarımız, Sayın işte Uluç Gürkan Meclisi yönetti, Sayın işte İbn Sina Gürel uluslararası düzeyde tabii ülkemizin gerçekten geleceğine önemli katkılar sağladılar. Ben bu değerli siyasetçilere ne kadar teşekkür etsem azdır. Çünkü şöyle bakın, bilimsel olarak Başkent Üniversitesi olarak biz bu ülkenin ay yıldızı bayrağını ve bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz. Burada hiç şey yok. Ne diyorsak tamam diyorlar. Rahmetli Rauf Bey zaman zaman gelirdi. Hakikaten onu böyle elinden tutardım. Ben televizyona çıkarırdım. Hakikaten ya o açıklamalarda bulunurdu. Dolayısıyla çok emek verdi. Tabii bizim de görevimiz işte o kurulan devlete katkı sağlamaktır. Onun için biz bu merkezi kurduk ve o merkez içinde ne gerekirse bunların hepsini yapacağız. Ama bütün mesele hakikaten aynen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de gelişmesine katkı sağlamaktır. Hepimizin görevi bu. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve bu toplantıyı onurlandırdığınız için.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Eski Turizm Bakanı Mücahit Bilim İnsanı İsmail Bozkurt biyografisinin ardından kürsüye gelerek yaşananları bir kez daha anlattı.
24 yaşındayım. 4 köyün komutası bana veriliyor. 2300 nüfus var. 415 mücahit var. Bu 413'ün her birinin eline verecek silahımız yok. Ancak yarısına silah verebilecek bir durumumuz var. Orada bir direniş geçiririz.
Kıbrıs davasının önemine vurgu yaptı.
Ama sonuçta bugün bir noktaya gelmiş durumdayız. Türk dünyasını ben önemserim.
Türk dünyasının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gözlemci da üye olarak dahi almasını çok önemli bulurum. Ben şahsen bir daha federasyon diye bir tezin Rum halkıyla tekrar ortak bir hükümet modelinin ortaya gelmesini hayal bile etmek istemiyorum.
Kongre ödül takdimiyle sona erdi.